Mısır'ın Hurgada şehrindeyiz. Victoria tren istasyonunun önündeyiz. Madrid şehir merkezinde, hatta Madrid'in en kalabalık meydanında gezintilerimize devam ediyoruz. Atina gezimize tabii ki Atina'nın simgesi Akropolis'le devam ediyoruz. Azerbaycan Bakü sokaklarında dolaşmaya devam ediyoruz. Kıbrıs'a gidiyoruz. Hadi bakalım. Fransa, Paris, Orly Havalimanı'ndayız. Romanya, Köstence'den herkese merhabalar. Kolezyum yani Amfiteatro Magnum. Magosa'da San Nicolas Katedrali'nin hemen önündeyiz. Sanki New York'ta Gotham City'desiniz. Tam arkamızda Gate of India. Gandhi'nin evini gördüğünüz gibi artık müze haline getirmişler. Bulgaristan'dayız, Sofya'dayız. Çok güzel bir ortamdayız şu anda. Üsküp'teyiz. Zanzibar'ın ilk yapısının önündeyiz. Şimdi ise sıra Abu Dhabi gezimizdeki ve benim hiçbir zaman unutamayacağım bir noktada. Bu o kadar güzel mimari bir yapı ki Hindistan'a gittiğimde de Taj Mahal'i gördüğümde o mimari yapı karşısında tabii ki gözlerim dolmuştu. O aşkın mimarisiydi, yani Taj Mahal'di. Ama bu da bir ibadethane, yani cami, Şeyh Zayed Camisi ve bu caminin mimarisi Taj Mahal'i andırıyor. Şu anda Abu Dhabi'de çok güzel bir yerdeyiz. Sakın bizi Agra'da, Hindistan'da falan düşünmeyin. Arkamdakini de Taj Mahal sanmayın. Çünkü Şeyh Said Camii'nin önündeyiz. Evet, bu yapı burası için çok önemli. Şeyh Said Camii'ni az sonra yakından sizlere göstereceğim. Ama buradan bir açılış konuşması yapıp merhaba demek istedim. Az sonra giriş kapısında olacağız. Girerken çok dikkat etmemiz gereken hususlar var. Mesela bende dövmeler olduğu için o dövmeleri mecburen kapattım. İçeriye sokmuyorlar çünkü kısa kollu olup da erkekseniz şortlu almıyorlar, dövmeli almıyorlar gibi gibi. Biz de şimdi içeriye doğru gidiyoruz. Ee, bakalım Şeyh Said Camisi'nin güzelliklerini yakından sizlere de gösterelim.
Camiden sizlere tabii ki bahsedeceğim ama mimariyi incelerken zaten sizler de göreceksiniz. Bembeyaz bir ibadethaneden bahsediyorum ve o kadar güzel bir mimari ki anlatamam sizlere, canlı canlı kendi gözlerinizle görmeniz gerekiyor. Şeyh Said Camii şehrin en önemli sembollerinden birisi. Havuzlar ve bahçeler ile çevrili ve tam seksen iki tane kubbesi var ve ortalama bin adet kolondan oluşuyor. Yani bin tane kolon camiyi ayakta tutuyor. Ve şimdi sıkı durun, yirmi dört karat altın kaplı avizeleriyle oldukça da görkemli bir görüntü sunuyor. Beyaz ve altın renklerle işlenmiş dış yapısı da güneş ışığı altında ve gece ışıklandırmasında mutlaka görülmesi gereken bir manzara. Caminin en önemli özelliklerinden biri ise ortalama elli beş bin kişi içeride ve dışarıda ibadet edebiliyorlar. Ve caminin içerisinde dünyanın en büyük el yapımı halısı ve on iki ton ağırlığındaki dünyanın en büyük ve en pahalı avizesi yer alıyor. Evet, şu anda Abu Dhabi'de Şeyh Said Ulu Camii'nin önündeyiz. Şeyh Zayed'i bilenler vardır elbet. Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri'ni kuran şeyh. Evet ve e, Abu Dhabi'de çok iyi bildiğiniz üzere zaten Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti. Çoğunuzun kafası karışıyor. Birleşik Arap Emirlikleri deyince bilmiyorsunuz belki. Ha, Dubai deyince herkes hatırlıyor. Ama o Dubai aslında başkent değil de başkent Abu Dhabi ve buranın ilk kurucusu Şeyh Zayed. Arkamda gördüğünüzde Şeyh Zayed Ulu Camii. Buranın inşaatı iki bin yedi yılında bitiyor. Ama e, iki bin dört yılında Şeyh Zayed Ölüyor. Kendi adına yapılan bu camiyi de göremiyor maalesef. O yüzden Abu Dhabi halkı için bu caminin önemi çok fazla. Zaten mimariye baktığınızda e, Taj Mahal'e de benzetenler olacaktır aranızda mutlaka. Taj Mahal de beyaz mermerlerle yapılmıştı biliyorsunuz. Daha önceki bölümlerde gösterdik. Burası da Carrara mermeriyle, yani İtalya'dan gelen Carrara mermeriyle yapılmış bu cami. İçinde bizlere gurur verecek bir olaydan bahsedeceğim. İznik çinileri kullanılmış caminin içinde. Az sonra caminin içine gireceğiz. Evet, dedim ya, iki bin dört yılında vefat ediyor Şeyh Zayed ve onun yerine oğlu Kalfa geliyor. O da şu anda yetmiş bir yaşında ve hasta olduğuna dair e, söylentiler de var. Kardeşiyle beraber şu anda devleti yönetiyorlar. Evet, Dubai en önemli şehir ama Abu Dhabi bu ülkenin başkenti. Bütün kararlar Abu Dhabi'nin onayı olmadan Birleşik Arap Emirlikleri'nden çıkmıyor. Bir kez daha söylüyorum ekranlarını yeni açanlar için. Şu anda biz Abu Dhabi'de Şeyh Zayed Ulu Camii'nin önündeyiz.
Şeyh Zayed Camisi ziyaret için her gün açık. Lakin buraya giderken sizlerin de çok dikkatli gitmesi gerekiyor. Çünkü bizim ülkemizdeki yaptığınız cami ziyaretleri gibi değil orada. Yani kısa bir etekle, hatta bileğiniz bile gözüküyorsa, özellikle bayanlar sizlere söylüyorum, kesinlikle ve kesinlikle problem çıkartıyorlar. Dövmeli erkekler, siz siz olun, sakın ha sakın dövmelerinizi açık açık gitmeyin. Ben bunun sorununu yaşadığım için koluma bir şeyler bağlamak zorunda kaldım. Ayrıca bayanlar için de bir tavsiyem daha var. Pantolonla gitmenizi sakın ha sakın önermiyorum. Çünkü orası bir Arap ülkesi ve pantolonu onlar kabul etmiyorlar. Yani bundan mütevellit etek ve tabii ki başörtünüzü de yanınıza almayı unutmayın. Malum camiye zaten hepimizin saygısı var ama burada kurallar birazcık daha sıkı.
Camiye girerken çok fazla engelle karşılaşacaksınız. <laughs> Engel diyorum ben çünkü ibadet için geleceğinizi düşünerekten veya ziyaret için geleceğinizi düşünerekten birkaç sizlere bilgi vermek istiyorum.
Camiye girerken çok büyük güvenlik kontrollerinden geçiyorsunuz. Evet, burası bir tarihi eser değil. Çünkü ülkenin tarihi zaten çok eski de değil bizim ülkemiz gibi. Ama burası tarihi eser olmaya aday bir yer olduğundan Abu Dhabi'liler ve tabii ki kendi emirlerinin e, ismini de taşıdığı için, onun anısına yapıldığı için, bir anı camisi olduğu için buradaki güvenlik önlemlerini çok sıkı tutmuşlar. Dünyadaki üçüncü en büyük camiymiş burası. Ta ki bizim Çamlıca'daki camimiz yapılana kadar. Şu anda burası dördüncü sırada, üçüncü sırada bizim Çamlıca'daki camimiz var. Yeni yapılan camimiz. Şimdi içeriye doğru gideceğiz. İçeride de başka başka bilgiler vereceğiz size. Burada ibadet yapılıyor mu? Şu anda hemen size söyleyeyim. Yapılmıyor. Çünkü ana salonda yapılmıyor. Yan salonlarda iki tane salonu var. Bayanlar ve erkekler için ayrı ayrı olmak üzere oralarda ibadet var. Ama buraya gelip burada namaz kılayım diyorsanız kafadan bir saatlik güvenlik kontrolünü ve yürüme mesafesini gözden çıkarmanız gerekiyor. Şimdi caminin içine doğru gidelim ve bakalım nasıl güzel bir mimari, hep birlikte izleyelim.
Camiye gittiğinizde bir otoparka aracınızı park ediyorsunuz ve sonrasında A V M gibi bir giriş yapmışlar ve o girişten, yani mağazaların arasından süzüle süzüle güvenlik kontrollerini aşa aşa uzun bir yol kat etmeniz gerekiyor caminin avlusuna varana kadar. İşte esas büyük yol da avluya vardıktan sonra başlıyor. Çünkü camiyi dolaşmanız, yani gezmeniz bir hayli vaktinizi alacak. O yüzden Abu Dhabi'ye geldiğinizde eğer Şeyh Said Camisi'ne gitmek istiyorsanız mutlaka ve mutlaka yarım gününüzü oraya ayırmanız gerekiyor. Aksi takdirde ben size söyleyeyim, tadı damağınızda kalacak. Çok güzel, çok huzurlu bir yerden bahsediyorum çünkü.
Camiye doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Çok sıkı bir güvenlik kontrolünden geçtik. Ee, çok dikkat ediyorlar nasıl giymişiz. Hem kadınlara için hem de erkekleri için geçerlidir. Ee, biraz geciktim. Girelim hızlı hızlı hızlı. Çok kalabalık, aşırı çok turistler var. Ve e, burada mesafe bayağı uzak. Böyle çok yürüyecek yani.
Dikkat!
Ay, kaza oluyordu. Size anlatacağım diye derken unuttum ne diyeceğimi.
Girdik. Şu an yani tam da öğlen namazı da yani denk geldi. Çok güzel bir yer. Girişte bir de sağdan ve soldan havuzlar var. Çok huzur verici. Ördek hatta içeride yüzüyor. Gerçekten burada bu e, bulundurmak çok huzur verici. Ben çok memnunum, çok mutluyum burada olmak. Herkese e, burada bir imkan varsa mutlaka gelin, bir dua, dua edin. Allah kabul etsin.
Evet, bu güzel caminin avlusunu gezmeye doyamıyoruz elbette. Burası arkamda gördüğünüz ana giriş kapısı. Zaten mimariye baktığınızda biraz da Hint mimarisi olaya hakim. Bu kapı girişini görüyorsunuz. Soğan cücüğü gibi. Genelde e, o şekilde yapıyorlar Hintliler mimarisini yaparken. Ama biz şu anda Abu Dhabi'deyiz. Ve bu kapıdan girdikten sonra sol tarafta namaz kılmak isteyenler varsa erkekler için, sağ tarafta da bayanlar için namaz kılma salonları var. Ama ana cami binasında az önce de söyledim, şimdi de söylüyorum, ibadete açık değil. Aklınızda olsun, ana cami sadece gezip görmek için, mimariyi incelemeniz için açık. İçeride mimariden zaten sizlere bahsedeceğiz. Haydi bakalım. Şu anda caminin girişinde ana avludayız. Bu arkamdaki avluyu, bahçeyi görüyorsunuz. Buraya girmek yasak çünkü burada ibadet de yapılıyor. Bunun zaten testini, denemesini yapmışlar. Tam iç mekanlar, dış mekanlar, bahçeler dahil kırk iki bin beş yüz kişi Aynı anda burada ibadet edebiliyorlar. Yani kırk iki bin beş yüz kişi namaz kılabiliyor bu geniş bahçede dahil. Ayrıca içerideki ana salonda da beş bin beş yüz kişinin aynı anda ibadet edebildiğinin de bilgisi var elimizde. Bu güzel cami gelinmeli, görülmeli, gezilmeli. Vakit varsa da iki rekat namaz kılınmalı diyorum ben.
Camide bile olsak Zuzi için hiçbir şey değişmiyordu. Çünkü o tam bir alışveriş meraklısıydı ve burada da kendini güzel bir hediyelik dükkanına attı. Hepsini inceledi, inceledi, inceledi. Sonrası tabii ki olanlar bana olmuştu. Konu alışveriş yapmak ya da yemek yemekse Zuzi'den daha iyisini tanımıyorum elbette. Mısır'ın Hurgada şehrindeyiz.
Victoria tren istasyonunun önündeyiz.
Madrid şehir merkezinde, hatta Madrid'in en kalabalık meydanında gezintilerimize devam ediyoruz.
Atina gezimize tabii ki Atina'nın simgesi Akropolis'le devam ediyoruz. Azerbaycan Bakü sokaklarında dolaşmaya devam ediyoruz.
Kıbrıs'a gidiyoruz. Hadi bakalım.
Fransa, Paris, Orly Havalimanı'ndayız.
Romanya Köstence'den herkese merhabalar.
Kolezyum yani Amfiteatro Magnum.
Magosa'da San Nicolas Katedrali'nin hemen önündeyiz.
Sanki New York'ta Gotham City'desiniz. Tam arkamızda Gate of India.
Gandhi'nin evini gördüğünüz gibi artık müze haline getirmişler.
Bulgaristan'dayız, Sofya'dayız. Çok güzel bir ortamdayız şu anda. Üsküp'teyiz. Zanzibar'ın ilk yapısının önündeyiz.